Mehmet Dinçerler'in sessizliği hadisesi. Hadise ile Mehmet Dinçerler evlerini ayırdı. Dinçerler basın mensuplarının özel hayatıyla alakalı sorularını cevapsız bırakmayı tercih etti. Hadise ile Mehmet Dinçerler'in evlerini ayırdı. Çiftin aralarındaki sorunları analiz etmek için bir süre ayrı kalma kararı aldıkları öğrenildi. Dinçerler önceki akşam ise Ortaköy'de katıldığı bir düğünün çıkarken görüntülendi. Gazetecileri bir anda karşısında gören Dinçerler geldi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek tüm haberlerden anında haberdar olursunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi takipte kalın. Yine güzel haberler, yeni haberler olursa sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.